Tekrardan merhaba, Akşam T V'desiniz. Ben Ezgi Aşık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamanın satır başlarını konuşmaya devam ediyoruz. Yayın konuğumuz var. Ee, Tarkan Zengin yayın konuğumuz. Sayın Zengin, hoş geldiniz. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi.
Hoş bulduk Ezgi Hanım.
Hemen başlamak isterim efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün önemli açıklamalarda bulundu. Açıklamaların satır başlarıyla başlayalım. Buyurun, genel değerlendirmeyle.
Ee, Şimdi e, hatırlayacak olursak e, geçtiğimiz günlerde kamu kurumlarına yaklaşık yüz kırk bine yakın e, yeni çalışan dahil edileceği iki bin yirmi üç yılı içerisinde ifade edilmişti. E, Bugün e, Sayın Cumhurbaşkanımız yine e, madenlerde e, çalışacak bin işçinin e, müjdesini verdi. E, aynı zamanda e, elektrik e, meskenlerde kullanılan e, elektrikler için, daha doğrusu tüm tarifelerde e, kullanılan elektrik için yüzde on beşlik bir indirimin, e, yine e, iş yerlerinde kullanılan doğalgaz için de yüzde yirmilik bir indirimin e, müjdesini vermiş oldu. E, vatandaşlarımız açısından e, elbette e, önemli müjdelerdi. Aynı zamanda e, özellikle e, Arife günü e, yapılacak yeni bir müjdeden de e, bahsetti. O da e, herkes tarafından aslında merakla bekleniyor. E, dolayısıyla bugün e, vatandaşlar açısından e, önemli müjdelerdi. Yine aynı zamanda e, güvenlik korucularıyla ilgili yaklaşık e, kırk bini aşan güvenlik korucusunun e, emekli maaşlarının da e, geçtiğimiz günlerde e, biliyorsunuz komisyondan geçti, Meclis Genel Kurulu'na geldi. E, en düşük e, S S K ve Bağkur emekli maaşlarının yedi bin beş yüz liraya tamamlanacağı e, çalışmasına güvenlik korucuları da dahil edilmiş oldu. E, dolayısıyla bu da e, yine e, o vatandaşlarımız açısından önemli sayılabilecek bir müjde olarak kayıtlara geçti.
Tabii efendim, şimdi siz genel hatlarıyla aslında güzel müjdeleri tekrar tekrar yenilediniz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamaları, ama ben kalem kalem aslında kalmak isterim. Şimdi asgari ücrete Temmuz ayında ara zam geliyor. Tabii emekli, en düşük emekli aylığı da yükselmişti, yedi bin beş yüz lira olmuştu. Bu nasıl bir atmosfer yaratır sizce?
Ee, Şimdi geçtiğimiz sene, yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, asgari ücrete e, iki defa zam gelmişti. E, Dolayısıyla e, enflasyonun arttığı dönemlerde e, çalışanların, e, en alt gelir seviyesine sahip olanların, dar ve sabit gelirlilerin, emeklilerin gelir artışlarıyla bu enflasyonun baskısı altında e, onların ezilmesinden korumak için zamlar yapılır. Normalde asgari ücrete yılda bir defa Ocak ayında zam yapılırken geçtiğimiz yıl iki defa yapılmıştı ve bu yıl da beklentiler bu çerçevede artmıştı. Dolayısıyla bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın Temmuz ayında değerlendireceğiz. Yine Temmuz ayında diğer kesimlerin, yani biliyorsunuz emekliler, memurlar, işçiler Temmuz ayında ikinci zam dilimlerini alıyorlar. Dolayısıyla oraya vurgu yaparak asgari ücrete dair de o döneme işaret etti. Özellikle hükümetin çalışanların enflasyonun tahribatına karşı korunması politikasını devam ettiriyor. Bu çerçevede de yeni oluşan enflasyonist baskılara, artışlara yönelik de ilave tedbirler alınıyor. İşte bu da onlardan biri olacak gibi görünüyor.
Peki efendim, tabii yaklaşık kırk iki bin güvenlik korucumuz da en düşük emekli aylığı düzenlemesinden yararlanabiliyor. Bu da var aslında. Bunu da tabii detaylandırmak isterim sizinle.
Yani şöyle, şimdi geçtiğimiz günlerde Plan Bütçe Komisyonu'nda geçti. Şu anda Meclis Genel Kurulu aşamasına geldi. Burada Ezgi Hanım yaklaşık sekiz milyonu aşan bir emeklinin, yani bizde toplamda on üç milyon yüz bin civarında dosya bazlı emekli var. on üç milyon dokuz yüz bin civarında da hak sahibi var. Dolayısıyla bu çerçevede baktığımızda sekiz milyonu aşan bir emekli kesimin emekli maaşları yedi bin beş yüz liranın altında olanlar yedi bin beş yüz liraya tamamlanacaktı. Bu kapsamda yapılan bu çalışmada tabii diğer emeklilerin de tabii beklentileri söz konusu oluyor. yedi bin beş yüz liranın üstünde alanlar. Bir de güvenlik korucuları da söz konusuydu ve güvenlik korucularının da bu kapsamda değerlendirilerek onlarda da yedi bin beş yüz liraya en alt emekli maaşının çıkarılmış olması onlar açısından da önemli bir düzenleme olacak. O, yani bu yapılan yedi bin beş yüz lira artışından onlar için özel, öne, özellikli bir onlara özel düzenleme yapılmadığı takdirde bu artıştan yararlanamıyorlardı. Dolayısıyla özel bir düzenleme yapılacak olması onların da en düşük emekli maaşlarını yedi bin beş yüz liraya çıkaracak.
Tabii Başkan Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamada birçok kalem vardı. Özellikle çalışma hayatını ilgilendiren önemli e, açıklamalar vardı. O da şu: TÜRKİYE TAŞKÖMÜRÜ KURUMU'NA bin yeni madenci alınıyor. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, geçtiğimiz günlerde Ezgi Hanım, tabii biz madencileri, diğer kamu işçilerini, işte tersane işçilerini, MİSAMA'da çalışan işçileri, D S İ işçilerini, karayolları işçilerini deprem bölgesinde gerçekten önemli bir mücadele vererek görmüştük. Maden işçilerini de özellikle o dönem kurtarma faaliyetlerinde önemli bir, yani çok sayıda kişiyi inşaatlardan kurtardığına şahit olduk. Bu kapsamda da maden işçilerinin talebi de devam ediyordu zaten, alım talebi. Onların da karşılık bulup ve bugün grup toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanması da hem yeni istihdam alanlarının oluşmasını hem de Türkiye'nin özellikle madenlerle ilgili enerji konusuyla ilgili yaptığı altyapı yatırımlarının da bir işareti olarak bunu değerlendirmek gerekiyor. O yüzden hem bölgedeki çalışma arzu ve niyetinde olanlara yeni istihdam alanı oluşturması hem de bu yatırımların devam edecek olması bakımından da kayda geçer bir müjde olarak değerlendiriyor.
Tabii Erdoğan, Sayın Erdoğan bugün müjde üzerine müjde verdi. Öyle ki elektriğe yüzde on beş indirim geldi. Sanayicilerimizin kullandığı doğalgaza da yüzde yirmi indirim geldi. Bunu da nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl yansır sahaya diye de sormak isterim. Buyurun efendim.
Ee, Ezgi Hanım, zaten şunu biliyoruz biz, e, kullandığımız doğalgazın elektriğe hükümet önemli oranda destek oluyor. Zaten sübvanse dediğimiz destekler veriyor. Bunun yanı sıra işte indirim yapılacak olması da önemli. Dünyada biliyorsunuz, bütün dünyada enerji fiyatlarında çok büyük artışlar söz konusu. Sadece Türkiye değil, dünyanın bütün ülkeleri bu artışlarla mücadele etmeye çalışıyor. Türkiye'de işte biraz önce bahsettiğimiz doğalgaz kullanımında, elektrik kullanımında vatandaşları bir taraftan sübvanse ederken şimdi bu indirim müjdesinin gelecek olması da bence yine vatandaşlarımızın enflasyonist bir ortamda hayat pahalılığına karşı onları koruyucu bir önlem olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla bu da vatandaşımızın yüzünü güldüren, onları sevindirecek bir müjde diye değerlendiriyor.
Tabii Sayın Erdoğan bugün yaptığı açıklamada afet konutlarının bir yıl içerisinde teslim edileceğini tekrar tekrar vurguladı. Sayın Zengin, eklemek istedikleriniz var mı gündeme? Yavaş yavaş noktalayın isterim efendim.
Ee, İşte elbette Ezgi Hanım şöyle tabii hem çalışma hayatı bakımından hem ekonomik gelişmeler bakımından hem de e, yaşadığımız e, büyük yüzyılın afetinin e, yaralarını sarmak bakımından e, çok sayıda e, tedbir alınıyor, politikalar hayata geçiriliyor, e, vatandaşlarımıza müjdeler veriliyor. E, dolayısıyla böyle dönemlerde hem e, dünyada yaşanan bu e, enerji fiyatı, enflasyonist ortam, işte e, özelde bizim yaşadığımız afetlere ilişkinde e, insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle e, vatandaşlarımızın hayatı kolaylaştırmaya e, çalışılıyor. Hem de e, zor bir dönemden geçtiğimiz e, dönemde bunların yapılıyor olması da e, yine vatandaşlarımız açısından e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Başkan Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısında yaptığı önemli açıklamaları Akşam T V'de konuştuk. Yayın konuğumuz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Tarkan Zengin'di. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Görüşmek üzere Akşam T V'de.